وقود صواريخ لسيارة المستقبل. Gelecek, mustakbel yani geleceğin arabaları için roket yakıtı. وقود yakıt, es-sevarih saruh kelimesinin çoğulu, roket füze anlamındadır. Seyyara zaten araba demek, mustakbelde gelecek demek. Teveccehe mes'ulûne min şirketi B M W li sinaati seyyarat. Bakın, li sinaati seyyarat otomobil endüstrisi şirketi olan B M W yani B M W sorumluları, B M W yetkilileri yöneldiler. Bakın teveccehe fiilimiz ila harfi cerriyle kullanılır. Teveccehe ila yani otomobil endüstri şirketi olan B M W sorumluları ya da bu şirketten bazı sorumlular teveccehe ila yöneldiler. Vahidetin min ekseril mudulil emrikiyeti muaneten mined-dababi ve duhan. ضباب ve duhan kelimeleri aynı anlamda iki kelimedir. Yani sis ve duman anlamında kullanılan iki kelimedir ضباب ve duhan. Şimdi burada e, ekseri kelimesi biliyorsunuz ef'alü tefdil vezninde, yani ismü tefdil sigası enlik ifade eden bir sigadır. Bunun e, temyizi bakın ekseri en çok, hangi konuda en çok? Muaneten, sıkıntı bakımından en çok, yani en çok sıkıntı çeken anlamındadır. Yöneldiler ila vahidetin min ekseril mudunil emrikiyeti muaneten mined-dababi ve'd-duhan. Sis ve dumandan en çok sıkıntı çeken Amerika şehirlerinden bir tanesine yöneldiler ki vahiye Kaliforniya. O şehirde nedir? Kaliforniya'dır. Niçin yöneldiler? <laughs> لِعَرْضِ أُسْطُولٍ مِنَ السَّيَّارَاتِ الْفَاخِرَةِ الَّتِي تَعْمَلُ بِوَقُودِ السَّوَارِيخ. Bakın amile bi neyle çalıştığını ifade eder. Yani roket, bakın saruh kelimesinin çoğuluydu. Roket yakıtıyla çalışan lüks arabalardan oluşan filoyu sergilemek için. Ustul filo anlamındadır. Arz, arz etmek, sergilemek anlamındadır. El-fâhira ise lüks anlamındadır. Ve lâ yehrucu min انبوب العادم. Bu arabanın e, egzoz dumanından. Bakın umbub, e, egzoz borusundan pardon. انبوب boru demek. El adim ise umbubul adim beraber egzoz borusu demek. El hasi biha bu arabalara özel olan egzoz borusundan yalnızca bakın sivamâin ve buhar, yalnızca su ve buhar çıkıyor.
Daha doğrusu modamot çevirecek olursak la yehrucu siva ma'in ve buhar. Yani su ve buhar dışında hiçbir şey çıkmıyor. Tabi daha Türkçeleştirecek olursak şöyle de diyebiliriz. Su ve buhar dışında hiçbir şeyin çıkmadığı e, işte roket yakıtıyla çalışan lüks arabalardan oluşan filoyu sergilemek için Amerika'nın en çok, bakın Amerika'nın duman ve sisten en çok sıkıntı çeken şehirlerinden biri olan Kaliforniya'ya yöneldiler. B M W şirketinin görevlileri ya da sorumluları. وَصَرَّحَ مَسْئُولُونَ بِالشَّرِكَةِ Şirketteki görevliler ya da şirketteki e, mesuller şunu açıkça ifade ettiler. Yani ifade ettiler anlamındadır. Bi enne seyyârete lletî ta'melu bil hidrojen. Hidrojenle çalışan araba tuaddu hutvaten dahmeten fi tatviri sina'ati seyyarat. Araba endüstrisinin, araba sanayisinin gelişiminde muazzam bir adım olarak kabul ediliyor hidrojenle çalışan araba. Bakın hutva adım demek. Tuaddu sayılmak, kabul edilmek anlamındadır. Tetvir gelişim, sinaatü seyyarat ise araba endüstrisi, araba sanayisi anlamındadır. Ve hiye ki bu araba sanayisi, otomobil endüstrisi, es-sinaatu lleti kânet ta'temidu aslen. Öyle bir sanayidir ki kânet bu sanayi ta'temidu aslen ala. Bakın i'temede fiilimiz ala harfi cerriyle kullanılır. İ'temede ala. Ne anlamını katar cümleye? Bağlanmak, bir şeye dayanmak anlamındadır. Yani aslında e, petrol yakıtına dayanan, petrol yakıtına bağlı olan bir sanayidir. Bu bahsettiğimiz araba endüstrisi. Tekrar baştan alıyorum burayı. وَهِيَ الصِّنَاعَةُ الَّتِي كَانَتْ تَعْتَمِدُ أَصْلًا عَلَى وَقُودِ الْبِتْرُولِ لِتَسْيِيرِ الْعَرَبَةِ بِنِظَامِ الْاحْتِرَاقِ الدَّاخِلِي مُنْذُ أَوَاخِرِ الْقَرْنِ التَّاسِعَ عَشَرَ. on dokuzuncu yüzyılın sonlarından beri, bakın on dokuzuncu yüzyılın sonlarından beri e, arabayı içten yanmalı sistem ile çalıştırmak için, bakın içten yanmalı sistem. Eddahili içten demek, ihtirak yanan, nizam ise sistemdir. İçten yanmalı sistem ile arabaları hareket ettiren, e, petrol yakıtına dayanan araba endüstrisinden bahsediyoruz.
Ve kâle Burkhard Joşil, Burkhard Joşil عضو مجلس إدارة مجموعة B M W. Bakın mecmua grup demek. Meclisi idare ise yönetim kurulu. Bakın idara zaten yönetim demek. Meclis kurul, meclis anlamındadır. B M W grubunun yönetim kurulu üyesi olan Burkhard Joşil fi mu'temerin sahafiyin aqadahu fi istudyo Paramount bi vilayeti Los Angeles. Los Angeles vilayetinde Stüdyo Paramount denen yerde gerçekleştirdiği basın toplantısında e, B M W grubunun e, yönetim kurulu üyesi Burkhard Joşil şöyle dedi. İnnel hidrojen yuaddu min enzafi enva'il vakudi. Hidrojen şu ana kadar, hatta en şu ana kadar ki yakıt türlerinin en temizlerinden kabul edilmektedir. En temizlerinden sayılmaktadır hidrojen. Ve edafe ve, ve sözlerine şöyle devam etti. Enne aşrat seyyaratin lişşeriketi. Şirketin on tane aracı tafetil imaratil arabiyyetel muttahidete, ee, bakın Birleşik Arap Emirliklerini ve Avrupa, Avrupa'yı ve Yaban, Japonya'yı gezdiklerini ekledi. Yani şirketin on tane arabası Birleşik Arap Emirlikleri'ni, Avrupa'yı ve Japonya'yı gezdi. Ve mevcudetun fi Kaliforniya, ve bu arabalar Kaliforniya'da littervici li fevaidil hidrojen kemasdarin lil vakud. Bakın kafın biz olarak anlamı kattığını söylemiştik önceden. Yani bir yakıt kaynağı olarak hidrojenin faydalarını tanıtmak için Kaliforniya'da bulunmakta olduklarını bu araçların e, Burkhard Joşil ekledi. Ve devam etti sözlerine. Ve enne ustule seyyaratil cedideti, bu yeni arabalar ya da yeni araba filosu qata'a ekthera min semânîne elfe milin esnâ'et tecarib. Tecrübeler esnasında seksen milden daha fazla yol kat ettiler. Bu yeni araba filosu. Cümleyi toparlayacak olursak şöyle diyeceğiz. B M W grubunun yönetim kurulu üyesi Burkhard Joşil şöyle dedi. Tabii Burkhard Joşil e, Los Angeles vilayetinde Stüdyo Paramount'ta gerçekleştirdiği basın toplantısında şöyle dedi.
Hidrojen şu ana kadarki yakıt türlerinin en temizlerinden sayılmaktadır. Ve sözlerine şöyle devam etti. Şirketin on tane aracı Birleşik Arap Emirlikleri'ni, Avrupa'yı ve Japonya'yı gezdiler ve ee, bir yakıt kaynağı olarak hidrojenin faydalarını tanıtmak için Kaliforniya'da bulunmaktalar. Aynı zamanda bu yeni araba filosu tecrübeler esnasında seksen milden daha fazla yol kat ettiler diye e, basın toplantısında konuşma yapmış. Ve avzaha Joshil Barkar e, yanlış söylemiyorsam Borkar Joshil şöyle açıkladı, şöyle ifade etti. Ennehu indema yahtarikul hidrojen. Hidrojen yandığında, bu şimdi roketlerden bahsedecek, normal füzelerden. Hidrojen yandığında yuvellidu taqaten kebireten tedfa'u saruha ila medarihi fil feza. Bakın tedfa'u ile başlayan cümle taqaten kelimesinin ikinci sıfatıdır. Birinci sıfatımız kebiratendir. Tedfa'u ile başlayan cümlede taqaten kelimesinin ikinci sıfatıdır. Yani anlam verirken tedfa'u ile başlayan cümleyi taqa yani enerji kelimemize bağlayacağız. Şöyle ki hidrojen yandığında ee, füzeyi uzaydaki yörüngesine iten, yörüngesine gönderen büyük bir enerji doğurmaktadır. Bakın vellede yuvellidu doğurmak, ortaya çıkarmak. Taqah ise enerji anlamındadır. Taqaten kebirah büyük bir enerji. Tedfa'u saruha ila. Burada dikkat etmemiz gereken kelimemiz defa'a ila kullanımıdır. Bakın defa'a ila itmek, bir yere sürüklemek anlamındadır. Bir yere gitmeye zorlamak anlamında da kullanılır. Ve fi haleti seyyareti L B M, bu eliflamı tarif anlamında getirmiş buraya. Ve fi haleti seyyaratil B M W el cedideti, e, yeni B M W aracında yuhfadu adimus seyyareti. Bakın adimus seyyara biz zaten egzoz anlamında olduğunu söylemiştik. Arabanın egzozu yuhfadu düşürülüyor. Bakın hafaza e, yahfidu, hufida yuhfadu düşürülmek anlamındadır. Yani enerji tasarrufu olarak çevirebiliriz burayı. Araba egzozu binisbeti hamse fasila tis'a ve tis'in fil mi'eti yüzde beş nokta dokuz oranında, yüzde beş nokta dokuz nispetinde egzozun e, enerji tasarrufu sağladığını söylemiş. Yani şimdi normalde hidrojen yandığında diyor, roketi ta uzaya kadar gönderecek, uzaydaki yörüngesine kadar gönderecek büyük bir enerji ortaya çıkarıyor.
İşte bu bizim yaptığımız yeni B M W aracımızda ise e, egzozun beş nokta dokuz oranında tasarruf sağladığını görmekteyiz. Muşiran şuna işaret ederek ila enne şirketi B M W bu B M W şirketi kad zevvedet seyyaretaha arabasını donatmıştır. Zevvede yuzevvidu. Donatmak el cedidete yeni aracını bi muharriki isnetey aşara silindir on iki silindirlik bir motorla donatmış. Ve tebluğu sur'atu seyyarati mi'eten ve vahideten ve arba'ine mile saatin. Saatte yüz kırk bir mile ulaşan bir hızda olduğunu, yani bu arabanın hızının saatte yüz kırk bir mile ulaştığını ifade etmiş. <laughs> Buraya kadar cümleyi toparlayacak olursak, Joshil şöyle demiş. Hidrojen yandığında roketi, füzeyi uzaydaki yörüngesine gönderecek büyük bir enerji doğurur. B M W'nun yeni arabasında egzoz beş nokta dokuz, yüzde beş nokta dokuz oranında, e, tasarruf sağlamaktadır. Ve burayı işaret ediyor anlamını ve diye çevireceğim direkt. Ve B M W şirketi arabasını, yeni arabasını on iki silindirlik ve saatte yüz kırk bir mile ulaşan bir motorla süslemiş, motorla donatmıştır aracını. Ve zekera ve şöyle devam etmiş, şundan bahsetmiş. Ennehu yumkinu lisseyyarati. Araba için mümkündür. Bakın burada gelecektir muhtemelen. Gelmiş mi? Ee, yumkinu en. Aynen öyle. Bakın emkene fiilimiz orada ta en ile başlayan fail cümlemiz burada. Yani emkene fiilinin faili burada. Bakın buna dikkat etmezsek anlamı çıkaramayız. Cümlenin nelerle, fiilin neyle bağlı olduğunu, ismin neyle bağlı olduğunu, e, dikkatli bir şekilde kontrol etmemiz gerekiyor. Ve zekera ve Joshil şundan bahsetmiş. Ennehu yumkinu lisseyyarati. Araba için mümkündür. Elleti o araba ki ta'melu bil hidrojen ellezî yetimmu tehzinuhu fi haletin sailetin مضغوطة fi hazzanil vekudi bis seyyara. Bakın buradan anlam vererek döneceğim. Arabanın yakıt deposunda bulunan sıkıştırılmış, madguta sıkıştırılmış anlamında, sıkıştırılmış sıvı halinde, e, depolanan hidrojen ile çalışan araba için mümkündür. <laughs> Bakın cümleyi tekrarlayacağım. Yanlış yere geldik. Evet.
Dönmemiş. Evet. Arabanın yakıt deposunda sıkıştırılmış sıvı halde depolanan hidrojen ile çalışan araba için mümkündür. Bakın emkene yumkinu ney mümkündür? Ee, en tekta'a mesafete mi'etey milin, iki yüz mil mesafe kat etmesi idafiyeten. Bakın iki yüz ek mil. İdafiye mesafete kelimesinin sıfatıdır. Yani daha fazla iki yüz mil demek. Neye izafeten daha fazla? Bakın şimdi gazolinle çalışan arabadan bahsedeceğiz. Bakın gazolinle çalışan arabanın kat ettiği mesafeden iki yüz mil daha fazla kat mesafe kat edebilmesi mümkündür diyor bu arabanın. En takta'a mesafete mi'etey milin izafiyeten, ek iki yüz mil demek yani. Ki bu mesafeden ta'cizu an kat'iha. Aceze an bir şeyi yapamamak anlamındadır. Bakın aceze fiilimiz anla kullanılır. Bir şeyi yapamamak, bir şeyden aciz kalmak anlamındadır. Ta'cizu an kat'iha, ki bu yolu kat etmekten acizdir. Es-seyyaratu lleti tesiru bil gazolin. Gazolin ile seyreden, gazolin ile çalışan arabanın kat etmesinin mümkün olmadığı, kat etmekten aciz olduğu iki yüz ek mil kat edebilmesi mümkündür bu araba için. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.